Bugün varım, yarın yokum. Çünkü insanoğlu her şeyden bugün yaşamalı. Yarını düşünmemelisin. Belki yaşamalı. Belki yerle bir olursun, belki de toprak olursun. Yarını düşünme, bugünü düşün. İnsanoğlu bir anlık yaprak gibi yere düştü mü, kurudu mu tamam. Bugün varım, yarın yokum. Ne kadar dönüp dolaşsam yine de hep o çıkmaz sokaktayım, çaresizim. Bir umut kırıntısı gözlerimde. Hiç durmadan akıp gidiyor bugünler. Yaşam diye bunu söylediler. O mu sırtıma sapladığın hançer? Orada ben varım. Vurulmuş kanlar içindeyim. Ben yükseklerken sonsuzluklara gömerim sanki her gece kendimi. Ellerimle kazılan bir mezara hoşça kalın canım dostlarım. Beni unutmayın saygılarımla.